Tel tel, pamuk gibi pastane açması nasıl yapılır? Bu videomuzda. Yoğurma kabımıza önce bir yemek kaşığı kuru mayayı ve üç yemek kaşığı toz şekerini alalım. Ardından bir su bardağı ılık sütü ve bir su bardağı ılık suyu ilave edelim. Ve birkaç dakika karıştırarak mayamızın erimesini bekleyelim. Maya eridikten sonra bir su bardağı sıvı yağ ve iki yumurtanın akını da ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. beş buçuk su bardağı unu ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzu da kontrolle ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Ardından hamurumuzun üstünü kapatarak bir saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu mandalina büyüklüğünde yaklaşık yirmi adet bezeye ayıralım. Yine üstünü kapatarak bir on beş dakika daha mayalandıralım. Önce tezgahımızı unlayalım. Bir bezemizi alalım. Üzerine bir çay kaşığı tereyağı koyalım. Ve tereyağını elimizle hamura yayarak hafifçe açalım. Hamurumuzu rulo şeklinde saralım. Ve hafifçe yuvarlayarak biraz uzatalım. Yaptığımız şeridi bir kenara koyalım. Tezgahı tekrar unlayalım. Bir beze daha alıp aynı işlemi tekrarlayalım. İki ayrı parçayı uçlarından birleştirelim ve birbirinin üzerine döndürerek örgü şeklini verelim.
Daha sonra iki ucunu birleştirip tepsiye dizelim. Bu işlemi diğer bezeler için de aynı şekilde yapalım. Ayırdığımız yumurta sarılarını üzerlerine sürelim. Çörek otu ve susamla süsleyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişirelim. İşte bu kadar kolay. Bir de içine bakalım. Hmm, çok güzel gözüküyor. Tel tel, yumuşacık. Afiyet bal şeker olsun.